Günaydın, hoş geldiniz. Çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Sağ olun. Ee, bugünkü yayının başlığı çok hoşunuza gitmiş, fark ettim. Hatta bazı izleyicilerimiz e, yayına çekirdekle mi katılalım diye sormuş. Aslında çekirdekle izlenebilecek bir kavga olabilirdi. Günaydın herkes, haklısınız. Eğer bizi ilgilendirmeseydi ama ucu bizlere dokunuyor. O yüzden... Daha önce de yaşanan 17-25 Aralık kavgası gibi maalesef çekirdekle izleyebileceğimiz bir kavga değil. Ama yine de yakında bir yerde bulundurmakta bir sakınca yok diye düşünüyorum. Güzel bir gün olsun hepimize. Sağ olun, var olun. Bugün konumuz şu yandaş kavgası. Ee, yandaş kavgası ama bu kavganın nereden başladığına bir bakmak gerekiyor bana kalırsa. O yüzden bugünkü yayının başlığı e, haremde Sultan beni daha çok seviyor kavgası diye e, atıldı. Bunun iki nedeni var. Bir tanesi günaydın, bonjour, e, good morning, guten morgen, rojbaş, e, aklınıza ne geliyorsa hepsi sağ olun. E, çünkü iki başlıkta iki nedenden bir tanesi şu. Neden Cizre değil? Dün konuştuk çünkü Cizre'yi. Her gün aynı şeyi konuşmayacağız. Arada zaten bunun e, gerekçelerini de anlayacaksınız. E, hazır o konu açılmışken bir şey daha söyleyeyim. Ne kadar çok pusuda bekleyen varmış ya. Hakikaten ne kadar çok fazla varmış hem de. Dün yayın bittikten sonra yayın yine çok e, izlenen bir yayın oldu. Sağ olun, var olun. Ama ardından gelen mesajlar, özellikle ya yalnız değilsiniz, lezgin bir, e, yalnız değilsiniz, hiçbirimiz sevmiyor. Zaten muhtemelen şu yayının etrafında toplananların tamamı diğer yüzde elli de. Hani Kadıköy vapuruna binen falan filan tipleriz biz. Kızla erkekle beraber oturan tipleriz o yüzden. E, öyle şeyler söylendi ki. Öyle mesajlar geldi ki aslında burada mesela açıp okumak lazım isimleriyle. Çünkü klavye başından saldırmak bazılarına çok kolay geliyor. Adı yok, e, garip bir takma ad, nickname kullanmış, fotoğraf kendi fotoğrafı değil. Günlerdir onlarca mesaj atıyorum, e, tweetlerimde var bunlar ama e, kaçak güreşiyorsunuz falan. Ya Allah aşkına elinizi vicdanınıza koyun. Bizim burada her sabah konuştuklarımızın yüzde kaçını ekranlarda, radyolarda, gazetelerde duyabiliyorsunuz? E buna rağmen bunu yapan kişiye kaçak güreşiyorsunuz falan diyebiliyor insanlar. Hakikaten çok büyük bir vicdansızlıkla karşı karşıyayız. Neyse, yani çok kısa bir iç dökme ne olur bunu bu kadar kabul edin. Başka bir sıkıntı yok. Ee, bu yayına bu başlığın atılmasının iki gerekçesi var. Bir, hakikaten bence e, haremde bu gece halvete kim gidecek kavgasından hiçbir farkı yok yaşananın. İkincisi de maalesef yaşananları okumak görmek yerine, Hala anlamsız şeylerin peşinde, anlamsız dizilerin, yarışma programlarının peşinde koşturup duruyor bu halkın çoğu. Sorsanız, mikrofon uzatsanız sabahtan akşama kadar belgesel izler. Sadece belgesel izler. Ama e, yok ya gereksizler diye düşünmeyin. Gerçekten bu gereksizlik değil. Ama bundan sonra şunu yapacağım. Hakikaten yapmıyordum. E, bana programdan sonra, burada mail adresimde söyledim ya size, programdan sonra mail atan, Herhangi bir şekilde mesajla ulaşan, eğer adı sanı yoksa, yumurta kafaysa hiçbir şekilde bundan sonra konuşmayacağız. Hiçbir şekilde. Rojbaş. İnsanlar bunları izliyorlar. Yani ancak bu başlıkla belki yayına çağırmak mümkün olabilirdi. E, herkes siyaset yapmalı diye bir şey yok ya niye olsun? Niye herkes siyaset yapmak zorunda olsun? Ama siyaset yapanlar doğru düzgün yapmak zorunda mı? Evet doğru düzgün yapmak zorunda. Her neyse yayına bir başlık atıldı. Neden? Yaklaşık bir hafta, on gün kadar önce Akif Peki Hürriyet'teki köşesinde bir yazı yazdı. Aslında yazıya konu olan kişi neredeyse bir yıldır sürekli olarak hakaret ediyor insanları. Hiç kimsenin sesi çıkmıyordu. Ama ne zaman ki bu hakaret okuları döndü, artık e, kendi yandaşlarını, kendi arkadaşlarını, bir zamanın kardeşlerini vurmaya başladı, bir tartışma başladı. Tartışmanın temeli gazetecilik etiği değil, gazetecilikte değil yok yok aynen öyle yazıyorlar aynen öyle kaçak dövüşüyorsun aynen böyle hatta dediğim gibi ekte şu onlarca tweetimde var bu kaçak dövüşüyorsun bu arada diğer arkadaşlar da pusuda bekleyen diğerleri de onlar üzerinden o tweetleri retweet ederek Hani bir algı yaratmaya çalışıyor çok sorun değil ya ben ne yaptığımı biliyorum arkadaşlar burada ne yaptığımızı birlikte ne yaptığımızı biliyorum bu işi bu programı bu yayını kurarken de bu mantık üzerinden kurmuştum zaten sağ olun. yalnız bırakmadınız Yanlış da çıkmadı, devam ediyoruz. Her neyse, sonuçta savunulan şey gazetecilik etiği, ulusal, uluslararası, evrensel gazetecilik ilkeleri olmadığı için bu insanların çarpışmaları da başka bir noktadan başladı. Ben daha çok hizmet ettim bu harekete, reise, öndere, adı her neyse artık. E, bütün bu kavga içinde, bütün bu kavga içinde. Cem Küçük'ün yazdıklarından sonra Akif Bekir'in ona verdiği cevapla başlayan savaşta arada çok kısa bir boşluk oldu. Fark ettiniz mi bilmiyorum. İşte bu boşluk tartı boşluğu. Neyi tartıyorlar biliyor musunuz o arada? Kim kimden yana tavır alacak? Yani bu e, siyasi hareketin e, önemli isimleri, adı sanı duyulmuş hareketin önde gelen isimleri bu kavgada bir taraf alacak mı almayacak mı? Bu ölçülüyor. Çünkü eğer bir taraf alınacaksa herkes... Ona göre e, tavrını alacak, belki bir adım geri atacak, belki yüz bulursa daha da ileri gidecek. O kısa boşluk değerlendirildikten sonra görüldü ki Cem Küçük'ün ağzına gelen hakaret etmesinden kimse rahatsız değil. Halbuki biz bundan iki ay kadar önce ne duymuştuk? Sayın Başbakan'dan bu trollerle ilgili sıkıntısını ifade ettiği konuşmasında e, gazetecilerin gazetecilik yapmaları gerektiğini, fazla bir şey yapmaya da e, başka bir şey yapmaya da gerek olmadığını söylemiş. Ve şunu eklemişti, biz bunları, bu tavırları desteklemiyoruz. Ama gelinen noktada görüldü ki desteklemeseler de kösteklemiyorlardı aynı zamanda. Yani bir sıkıntı yok, sen rahat rahat sallayabilirsin. İşte ondan sonra bodoslama hücum başladıktan sonra ilginç bir şey oldu karşı tarafta bir cephe oluşmaya başladı. Oluşan cephenin içinde elle tutulur, gözle görülür, dişe dokunur bir isim var mı derseniz bence yok. Ama önemli olan şey şu, bu ayrışma öyle bir zamana denk geldi ki siyaseten yaşanan ayrışmanın, yani AKP'nin burada daha önce de iki yayında konuştuğumuz, AKP'nin o ilk kurucu kadrosunun kırılmaya başladığı ki gerekçesini anlatmıştım size, Erdoğan'ın bundan sonra planladığı tek adamlık sistemi içinde geçmişten gelen hiçbir yüke yer yok. Hiçbir yüke. Yük kelimesini bilinçli olarak kullanıyorum. Çünkü o zaman bir hesaplaşma başlamak zorunda. Geçmişten bir takım karşılaştırmalar başlamak zorunda. Bunların olmaması lazım. O yüzden birinci halkanın dördüncü ve son kez temizlendiğine şahit oluyoruz biz şu anda. İşte bu kırılmayla beraber bu işin medya ayağında da kavga başladıktan sonra oturup bir düşünmek gerekti. Çünkü bu insanlar sadece ve sadece lidere biat konusunda bir şeyler yazıp çizmediler. Bugün yaşanan dış politika dahil bütün bu saçmalıklarda hiç anlamadıkları halde. Hep konuştuk ya burada hani medya paraşütle indirilen tipler bunlar. Bir sabah kalkıyorsunuz hop bir bakıyorsunuz bir abla var bir abi oturuyor. Sen kimsin diyorsunuz. Ben bundan sonra dış politika yazacağım diyor mesela. Ya da iç siyasetle ilgili ahkam kesmeye başlıyor. Bu adamlar var. Ve bu insanlar yönlendirmeler yaşattılar Türkiye'de. Ciddi anlamda. Bakın dün Amerikan, Amerika Birleşik Devletleri'nin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü John Kirby çok net bir ifade. Yani genelde dış politikada bazı e, sorulara bazı cevaplar e, şöyle verilir. Biraz laf çevrilir, dolandırılır, e, bir şey bulunmuş gibi yapılıp ortaya atılır. Hayır son derece net bir cevap. PYD'ye ilişkin, Amerika Birleşik Devletleri'nin tavrı soruldu. Çünkü daha bir gün önce Cumhurbaşkanı Erdoğan net bir şekilde ey -E Amerika Birleşik Devletleri senin müttefikin ben miyim Kobani mi dedi. Ve John Kirby de çok net bir açıklama yaptı. Dedi ki PYD'yi terör örgütü olarak görmüyoruz. Türkiye bizim müttefikimiz evet. Türkiye bizim müttefikimiz. Evet ama PYD bizim bölgede IŞİD'le savaşımızda en büyük destekçilerden bir tanesi ve biz onu terör örgütü olarak görmüyoruz. Şöyle geçmişe dönük, çok fazla değil, 6 aylık bir tarama yapın internet üzerinden. Ben bugün sabah yaptım, 6 aylık bir tarama yapın. Şu yazılanların, çizilenlerin, bu bahsettiğimiz bu sabahın konusu olan yandaşlar tarafından yazılıp çizilenlerin bir taramasını yaptığınız zaman görüyorsunuz ki aslında gelinen noktada emir ve talimatla yazılan bütün yazılarda PYD'nin bir terör örgütü olarak adlandırılması konusunda büyük çaba vermişler. PYD bir terör örgütü müdür? Bilmiyoruz ki. Bilmiyoruz. Ne diyebiliriz? Eğer ama bir terör örgütü diyecekseniz şu soruya da cevap vermek zorundasınız. Çok güzel de e, Kobani'de, Kobani olayları yaşanırken, IŞİD oradan defedilirken neden alkışlarla karşıladı o zaman bu kadar insan PYD'yi? Bu sorunun cevabı olması lazım değil mi? Oysa bizim yanar döner dış politikamız, yani günlük belirlenen dış politikamızın sonucunda biz hiçbir şekilde bu işin içinde olamayacağımızı, yönlendirici, karar verici olarak içinde olamayacağımızı bugüne kadar ispatladık. Şu son 5 seneyle birlikte Suriye olaylarında. Ama bugün bizi ilgilendiren konu, bu konuyu daha önce de konuşmuştuk çünkü. Bugün bizi ilgilendiren konu bu işin medyaya, bu işin yönlendirme ayağı. Yani Göbelse rahmet okutacak kadar propaganda... E, cihazını çalıştıran, propaganda cihazını toplumun üstünde etkin şekilde kullanan insanlardan bahsediyoruz. Bugün onların yaşadığı kavgadan bahsediyoruz. Bugüne kadar ne yaptıklarını aslında şu son kavgada yazdıklarıyla anlatıyorlar. Hepsinin sözleri, hepsinin sözleri mutlaka bir yerinde şuraya geliyor. Ben bu hareket için başımı ortaya koyarken ya da Erdoğan'ın arkasında dururken sen neredeydin hey diye. Hepsinde var mı? Hepsinde baştan sona. Çünkü sıkıntı şu, yapılanın gazetecilik olmadığının onlar da bilincinde. Ama daha önemlisi gazetecilik yapmaya gerek olmadığının bilincinde onlar. Çünkü böyle bir şeye ihtiyaç duymuyorlar. Eğer ihtiyaç duysalardı bu piyasada e, medya camiası içinde uzun süre barınamayacaklarını biliyorlar. Çünkü gazetecilik yapmak, gazetecilik konusunda direnç sergilemek, ısrarlı olmak burada işsizlik getiriyor. O kesin. Ama öbür tarafta iki tip insan oluştu gazetecilik camiası içinde. Bir tanesi, dün de konuştuk ya, bugün de görürüz haberleri muhtemelen. Demokrat görünen, dışarı demokrat görünen ama perde arkasında iş çevirenler. Bir tanesi açık açık, işte bugün de oturup savunan, ben reisin yanındaydım, bu hareket için neler yaptım, sen o zaman neredeydin falan diye atıp tutan tipler. İkisinin de aslında birbirinden çok fazla fark yok. Çünkü son tahlilde emir ve komuta zinciri altında yazıyorlar. Hepsi yazdıkları yazılar, yaptıkları haberler, başka haberleri göstermemek üzere yaptıkları haberler, iyi haber olabilecek haberler bile hepsinin tek amacı var. Sadece bu, gerçeklerin gizlenmesi. Ama kavga günü gelip çattığı zaman, işte o zaman harem muhabbeti başlıyor. Bu gece halvete sen mi gireceksin, ben mi gireceğim? Yani sultan seni mi daha çok seviyor, beni mi daha çok seviyor? Eğer seni daha çok sevdiğini düşünecek olursam, her türlü yaparım. Bunun içinde hakaret de olabilir, çirkinlik de olabilir, küfür de olabilir, entrika da olabilir. Her şey olabilir. Harem'in entrikasından, Bizans'ın entrikasından çok farklı değil bu. Olmamakta zorunda. Doğası öyle çünkü. Çünkü bu kavga başladığı yer bir gazetecilik kavgası değil, İşini iyi yapma kavgası değil. Ondan bahsetmiyoruz. Eğer öyle olsaydı, eğer öyle olsaydı insanlar bunda direnç göstermek zorunda hissetselerdi kendilerini. Böyle bir ahlaki kaygı bütselerdi. Bugün yaşanan kavganın çok önce başlamış olması lazımdı. Ne zaman başlamış olması lazımdı biliyor musunuz? Mehmet Baransu ilk yazılarını yazıp hani bavulla kendisine teslim edilen o belgeleri, bilgileri tırnak içinde ortaya döktüğü zaman başlaması gerekiyordu. Gazetecilik kavgasının. Bu gazetecilik mi diye sorması gerekiyordu birinin. Sorulmadı. Oysa bugün Ahmet Altan taraf gazetesinin ardından gazetecilik dersi veriyor mesela. Haber kaynağı kullanımını anlatıyor. Hangi haber kaynağı? Bavulla belge yollayan mıdır haber kaynağı? Ona kaynak denmiyor ki. O başka bir şey. Yani sadece teslimat adresi o. Biri bir şey veriyor, o getiriyor aracı o sadece komisyoncu. Alıyor komisyonunu, çıkıyor. O kavganın o gün başlaması gerekiyordu. Başlamadığına göre başka bir dert var. O zaman şöyle hemen öne doğru gelelim, bugüne doğru hızlıca bir tarayalım. Kavganın nerede patladığını görelim. 17-25 Aralık operasyonunda net olarak taraflar ayrıldığı andan itibaren, yani cemaat ve e, iktidar ayrıldığı andan itibaren artık herkes yolunu ve yöntemini seçmek zorunda kaldı. Çünkü iş gazetecilik olmadığı için temel değer yapılmak istenen asıl şey gazetecilik olmadığı için herkes bir anda tarafını seçmek zorunda kaldı. Hiç kimse şunu söyleyemedi. Benim buradan ayrılmama gerek yok ya da benim gazetecilik mesleğini bırakmama gerek yok. Çünkü ben taraf tutarak yapmıyorum. Bu dert taraf tutmak değil. Ben doğru bildiğimi söylüyorum ve doğruyu bugün savunduğum gibi yarın da savunacağım. Ama yarın yok. Nereden biliyoruz bunu? O yarın dediğimiz bugün çünkü görüyoruz. yazdıklarını çizdiklerine bakıyoruz. Ve bu dışarıdan bir takım siyasetçiler tarafından desteklenmeye başladığı andan itibaren de cepheler netleşti. Şimdi bundan sonra ne olur? Bundan sonra ne olur'a da bakalım kısaca. Bundan sonra şu olur. Bir kere şuna dikkat edin bir. E, bu bir hafta on gün içinde medyanın devlet ayağında çok ciddi değişiklikler olabilir. Bu artık e, özgürce ifade etme. Hayır arkadaşlar ya lütfen siz aşağıdan tartışıyorsunuz ama bana ne AKP'li de olsanız CHP'li de MHP, Islatçı Demokrasi Partisi beni ilgilendirmiyor. Küfür etmediğini, sakaret etmediğini sürece ne istiyorsanız yazın. Ne istiyorsanız yazın hiç fark etmez. Fikriniz olsun. Medyanın devlet ayağında yani TRT'de, Anadolu Ajansı'nda buralarda çok ciddi değişiklikler olabilir. Nereden biliyoruz? Şuradan biliyoruz. Eee Önceki gün, dün sabah da yayında konu etmiştik, gece yarısından sonra bir haber, TRT Haber'de, bir altyazı bandı sadece. Cizre'de e, o bodrum katına girildi, 60 terörist öldürüldü. Bakın haber yok oldu. Fark ettiniz mi? Haber yok oldu. Ve ardından ortaya çıkan rakamların hiçbiri, o akşam anlatılan 60 rakamını tutmuyor. 11 diyen de var, 22 diyen de var, 30 diyen de var ama 60 diyen yok. Haber bir anda kalktı. Neden sildi biliyor musunuz? Çünkü güvenemediler. Çünkü o talimat geldikten sonra yazıldı ile ama yazıldıktan sonra geri alınmak zorunda kalındı. Şimdi ne olacak? Geçen hafta hatırlıyor musunuz burada bir yayın sırasında yayının bir yerinde bir haddim değil ama bir ikazda bulunmak istiyorum demiştim. Ve bugünün bürokratlarını özellikle karar verici konumda olan bürokratlarını haddim olmayarak uyarmıştım günler geçtikten sonra anayasanın ilgili maddesi gereğince de e, hukuksuz talimatlar, uyguladığınız hukuksuz talimatlar mutlaka size dönecek. Yani sizi satacaklar orada, sizi bırakacaklar. uygulama Uygulamasaydın kardeşim altında senin imzan var diyecekler. İşte aynı hikaye şimdi yaşanacak medyada. Bu kadar yazılıp çizilen, atılan taklalar, e, yalakalıklar, Hepsi açıkta kalacak. Çünkü paraşütle gelenlerin yerine yeni paraşüt operasyonları başlayacak. Onlar da gelecekler. Ve onlar geldiği andan itibaren eskilerinden bir yer açmak zorunda kalınacak. Eleme başlayacak. Bugün önümüzdeki şu çok kısa sürede bir hafta on gün daha uzun sürmez emin olun. Özellikle medyanın devlet kanadına çok dikkat etmek lazım. Çünkü oralarda bir değişim olacak. Ciddi bir değişim olacak. Emir konusunda, talimat konusunda biraz daha dikkatli davranabilecek insanların göreve, gündeme getirilebileceğini görebiliriz. Bu bir. İki, dün sosyal medyada paylaştım, Şubat ayının ilk haftasına ilişkin gazete satış rakamları, tirajlar, gazetelerin tirajları açıklandı. Geçmişte biliyorsunuz bu işin önderliğini her zaman zaman gazetesi yapardı. Çünkü hani abone sistemiyle çalışıldığı için devlet kuruluşlarını almak zorunlu olduğu için herhalde bunu inkar edecek değillerdir. Ya ben Etiyan Mahcup'ları hiç saymıyorum. Fark ettiyseniz bugün konuştuklarımızın içinde e, o insanlar yoktu. Yani Etiyan Mahcup yan yok, Cengiz Çandar yok, Hasan Cemal yok. Daha üç gün önce Silivri'de evet. e, cezaevinin önünde Can ve Erdem'in yattığı cezaevinin önünde demokrasi nöbeti tuttular. Oysa Oysa o demokrasinin bu hale gelmesinin gerekçeleri, kendileri, bence ee, onların olmasına gerek yok. Arkadaşlar bakın aşağı sertleşiyor, hakikaten şut geliyor şu andan itibaren. Yani kimi, neyi sevdiğiniz beni hiç ilgilendirmiyor, tekrar söylüyorum. Ama herkes haddini bilerek konuşsun olur mu? Herkes haddini bilerek konuşsun, coşmasın. Burası yeri değil. Burası yeri değil. Bakın bir hafta sonra bir hayır ben nöbete falan gitmeyeceğim. Nöbete gitmeme gerekeceğim de şu. Daha önce anlatmıştım bu yayında. Ama İstanbul ziyareti seyahat sırasında çok düşündüm ama o gün fazla Say'ın geleceği gündü. Hani böyle biraz medyanın yoğun ilgisi olacaktı ve işte bak mesela çok güzel. <laughs> bu sefer güldürmedi. Uzay boşluğunda kendi kendine dönüyor şu anda. Ee, o yoğun medya ilgisi aslında insanları biraz daha farklı noktaya götürüyor. O yüzden ben istemedim. Ee, bundan sonra da gitmem çünkü oraya katılan insanların pek çoğunun aslında dönemsel olarak demokrasiye ilgi duyduklarını birçoğunlarından elbette hakikaten dostuna yardım etmek için giden insanlar da var çok fazla sayılabilir. Ama diğerleri, ben onlarla aynı olmak istemiyorum bazılarıyla. Gerçekten. Yani onların demokrasi ile benim demokrasi anlayışım uymuyor. Çünkü bir sonraki aşamada kendi iktidarında mesela hayatının içinde türbanlı olmayacak, Kürt olmayacak insanlar var oraya demokrasi nöbetine giden. Ben onlardan biri değilim, olmayacağım. O yüzden gitmeyeceğim. Ee, ben mektubumu yazarım, gelirse cevabı gelir, gelmezse de be, dostumdur, fark etmez. Onlarla bir şekilde buluşur konuşuruz biz. Orada olmaya gerek yok. Kalbimiz orada. Sadece o da değil ya. Sadece Nazlan'ın falan da değil. Sadece o değil. Vallahi birçok insan var. Ekranlarda görüp Türkiye layıktır, layık kalacak diye bağırıp böyle çılgınca alkışlanan tipler de var aralarında. Oysa yüreklerinin bir kenarında. Hayatta başkaları olmadığını biliyorum ben onları. Yok diyorum işte. Türbanlı yok. Kürt yok. Eşcinsel yok. Ezilenler yok. Bu halkın ezilenleri yok. Bunlar yok. O yüzden demokrasi anlaşımız aynı değil. Aynı görüntüyü vermeyip ben istemiyorum. Ben doğru bulmuyorum. E, bundan sonra ne olacağı gelmiştik bir iki cümleyle onu toparlayalım. Bundan sonra şu olacak. Yenileri gelecek. Yenileri gelecek. Hızlı bir değişim başlayacak. Mecburen hızlı bir değişim başlayacak ve o değişimin içinde gelenlerin bir parça daha demokrat olmasını bekleyebilir miyiz? Vallahi yüreğim e, bekleyelim diyor. Ama beynim ya saçma sapan konuşma diye cevap veriyor ona. Ee, umarım yüreğim haklı çıkar. Ee, gazeteleri konuşacağız, birazdan konuşacağız. Ee, hangi gazetelerden bahsettik ya? Ha gazeteler, gazeteler doğru. İyi hatırlattınız Ayten Hanım, doğru. Bu kayın marifetiyle el konan gazeteler var ya, onların tirajları, hepsinin toplam tirajı, yani akşamı, işte bugünü, başka hangi gazeteler vardı, onlar Tamamı toplamları Zaman Gazetesi'nin tirajına gelmiyor, yetmiyor. Yani iktidarla e, cemaat arasındaki kavga amansız bir şekilde devam ediyor, eyvallah. Ama medya kavgasında hala cemaat kendi gazetelerine sahip çıkıyor. Öyle ya da böyle bir şekilde destek atıyor ve e, kafayı yere eğdirmiyor. Geçmişteki gibi şişirme tirajlardan... Zaman Gazetesi üzerinden çok fazla bahsetme şansımız yok. Çünkü kamuya alımları durduruldu eskiden biliyorsunuz. Mecburen, mecburen kamuya bir takım gazete alınıyordu. O takımın başında da Zaman Gazetesi olacaktı, oluyordu. Ama şimdi valla boşluğa mı yapar, doluluğa mı yapar bilmiyorum. Ama sonuçta işte herkesin ortak... Ee, anladım biliyorum boşluğa abonelikten biliyorum yani apartmanlara falan bırakılıyor biliyorum bunları da ama sonuçta gazetenin işte hepsinin ortak e, ölçüm değeri açısından bakıldığında da kayyum gazetelerinin hala önünde olduğu görülüyor. Bu bize şunu gösteriyor. Hala o tarafta bir direniş olacak ama şunu unutmadan ne olur şunu aklınızdan çıkartmayın. Bu kavga evet bitmeyecek. Bu kavganın bir uzlaşma şansı yok. Ben de farkındayım bunun. Yani iktidarla cemaat kavgası sona ermeyecek. Ama alt kademede yani yazıp çizenler arasında yarın bir gün bir sulh olur mu? Allah olabilir. Çünkü toplu olarak işsiz kalacaklar. Haremin dağıtılması gibi bir durum söz konusu olabilir. Çünkü yeni harem oluşturulabilir. Yani gece halvete çağrılacak insanlar bambaşka insanlar olabilir. O paraşütle gelen abiler ablalar olmayacak muhtemelen artık. Çünkü yazıp çizdiklerinin ya onlardan bir cacık olmayacağı zaten belliydi de. Ama bugün gelinen noktada kullanışlılık değerlerini de yitirdiler artık. Bu saatten sonra onları kullanmanın da çok manası yok böyle bir değişim yaşayacağız muhtemelen. Çok hızlı bir şekilde siyasi kavga ne kadar sürer? İşte onu görmek lazım asıl. Ben onun devam edeceğini düşünüyorum. Dışarıdan bir gel gel başlayana kadar. Yani daha önce de söylemiştik ya. iş dünyasının desteği olmadan bu bir siyasi harekete dönemez. Mümkün değil. Parasal destek gerekiyor. Cemaatin böyle bir parası yok. Onlar destekleyemez. Kaldı ki dışarıda cemaat ile yürünmesi çok daha farklı bir algı yaratabileceği için iş dünyasının girmesi gerekiyor. Onun için de sanırım bir parça zaman var. Ee, onunla beraber ölçeceğiz. Bir duyuru. bugün akşam saat 8.30'da, 20.30'da TV6'da e, sevgili Ömer Şahin'le birlikte Hülüman Gülten'in konuğu olacağız. Siyasi bakışta bu konuları konuşacağız. Yani şu hamam önü hikayesini konuşacağız mesela. Neden? Yeni bir oluşum mu var? insanlar bir şey mi yapacaklar bir hareket mi başladı hem biraz Ankara kulisi anlatacağız Ömer'le birlikte hem de hani burada ne duyuyorsanız evet 20.30'da TV6'da galiba çok emin değilim ama e, Digiturk'ta yok ama D-Smart'ta var e, uydu kanalları arasında var diye biliyorum TV6'da e, doğru ama işte bizde çok çok eski hikayedir o ya bu devlet batmaz yani netten de izlenir. Doğru. Netten de izlenir. Hatta belki ha, D-Smart 217. Köksal Bey yazmış. D-Smart 217 var. Kablo TV'de var mı? Var diye hatırlıyorum ama. İnternet yayında olacak. Eğer bir aksilik olmazsa Twitter üzerinden yayın başlamadan duyururum zaten. Orada da e, görürsünüz bu akşam 20.30'da öyle bir e, program olacak. Bir saat Ankara Kulisi konuşacağız biraz. E, çok teşekkür ediyorum bu sabahta benimle birlikte olduğunuz için. Dijitürk'te yok Yasemin Hanım. Dijitürk'te bu kanal yokmuş galiba program bitince linki tweetler miyim? Tweetlerim tabii. Ya YouTube'da zaten yükleniyor bunlar bu programlar. Medyaskop'tan da yayınlanıyor. Şu YouTube'a gözünüz seveyim iyi olun ya. Abone olun. Arkadaşlar abuk sabuk bir şey yollamayacağım. Yani kedili video falan yok orada. Burada ne izliyorsanız o geliyor. Benim için sadece istatistiki anlamı var. YouTube'a lütfen abone olun. Yani para pul istenmiyor. Bana herhangi bir katkısı yok. Sizi gün içinde oradan rahatsız etmeyeceğim. Böyle bir şey yok. Burada ne izliyorsanız ne izliyorsanız orada da o olacak. <laughs> çok teşekkür ediyorum evlerinize, iş yerlerinize beni konuk ettiğiniz için. Benim çalışma odama misafir olduğunuz için. Ama en çok değer verip dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun. Konuşmaya devam edeceğiz. Konuşmaya devam etmek zorundayız. Çünkü biz konuşmazsak bu abuk sabuk konuşup yazan heriflerin e, ya da kadınların e, işi nereye getirdikleri ortada. En sonunda bir e, kavgaya, harem kavgasına dönüyor bu iş. Padişah, Sultan bu gece seni mi alacak koynuna yoksa benim mi alacak kavgasına dönüyor. E, halbuki kimi koynun aldığı bizi çok fazla ilgilendirmiyor. Biz işin ne olduğunu, ülkede ne olup bittiğini konuşmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Çünkü biz konuşmazsak kimse bunları anlatmayacak. Oysa konuşmak zorundayız. Çünkü kurtuluş yok tek başına. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Güzel bir gün diliyorum. Hoşçakalın.